Excel'de 365 versiyonlarında kullanmaya başladığımız yeni özellikler var sevgili arkadaşlar. Şimdi 365 kullanıcılarında yeni gelen özelliklerinden bir tanesi, özellikle geniş tablolarla çalışırken büyük bir sorundu bu. Tıkladığımız yeri görmek, hangi hücreyi aktifleştirdiğimizi görmek büyük sorundu. Bunu aslında şu köşedeki ad kutusundan görebiliyorduk ama buraya bakmaktansa tıkladığımız yer neredeydi, aktif hücre neresi, bunu görmek zordu. Bunu artık görünüm menüsüne geldiğinizde hücreyi odakla Focus Cell diye bir özelliğimiz var. Hücreyi odaklaya tıkladığınız zaman tıkladığınız yerdeki hücre otomatikman beyazlaşıyor ve satır sütun kesişimi renkli hale geliyor. Bu çok güzel bir özellik. Özellikle geniş tablolarla çalışıyorsanız çok işe yarıyor. İsterseniz buradan da bunun rengini değiştirebiliyoruz. Farklı renkler yapabiliyoruz. Bu da tablo başlıklarıyla ya da tablodaki diğer renklerle karışmasının ayırması için kullandığımız bir özelliktir. Eğer bunu tekrar kaldırmak isterseniz de buradan gelip buraya bir kere tıklamanız yeterli. Bir diğer gelen 365'te gelen diğer yeni bir özellik ise yine görünüm menüsündeki gezinti özelliği. Gezinti özelliği arkadaşlar, Excel'de çok sayıda sayfayla çalışırken sayfalar arası geçişlerde kısa yollar var biliyorsunuz. Şu alt köşeden tek tek sayfaları ekranda görebiliyoruz ama istediğimiz bir sayfaya hızlıca geçmenin yolu burada neydi? Okların üzerinde sağ sol okların üzerine sağ butona basmak, değil mi? Buradan da istediğiniz sayfayı direkt buradan geçebiliyorduk. Bakın şuradaki okların üzerinde farenin sağ butonuna basıyoruz ve istediğimiz sayfaya direkt buradan geçiş yapabiliyorduk. Bu tekrar görünüm menüsünde gezinti olarak bir düğme olarak eklendi. Ve buradan da artık sayfaları yan tarafta görebiliyoruz. Sayfaların içindeki tabloları da buradan tıkladığınız zaman direkt bakın o tablolara geçişler yapabiliyoruz. Bu istersek bunu sol tarafa alıp genişletme, daraltma gibi işlemler yapabiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik çünkü geniş sayfalarla çalışıyorsunuz. Sayfa isimleri uzun oluyor. Buradan direkt aradığınız bir sayfanın ismini yazdığınız zaman da direkt onunla ilgili bakın sayfalar karşınıza geliyor, listeleniyor. Tekrar buradan kaldırmak isterseniz de X'ten bastığınızda bunu kaldırıyorsunuz.